Arkadaşlar 2025 yılından sonra iki güzergah demiştik. Konya Selçuklu güzergahındaki ilk farklılık şudur. Güzergah farklılığı. Mete konaklarından sola doğru parklara gidiyorduk. Sol sinyali verdik. Bakın normalde sola dönecektik. Güzergah farkı bu. Buradan sola dönmeyip karşıya gidiyoruz arkadaşlar. Yani gözünüzde çok büyüteceğiniz bir şey yok. Sağ sinyalimi verdim. Sağdan çıktım. Bakın bomboş. Buradan devam ediyoruz. Buranın hız limiti 50, tolerans da 55. Sol sinyalimi verdim. Yol sola doğru kıvrımlanıyor. Ben de sola döneceğim. Aslında dönme de değil, kıvrımı takip ediyorum da diyebilirim. Hiçbir yere dönmüyorsunuz. Çok kolay aslında. Hani iki güzergah deyince çok korkmuştuk. Konya Selçuklu'dan bahsediyorum. Selçuklu iki nolu güzergah diye geçecek bu. C harfi düşünün arkadaşlar. Ters C. Alttan başlıyorsunuz harfi çizmeye. Oradan başladık. Şimdi C çiziyoruz. Hilal çiziyoruz bir nevi. Evet. Nereye bağlayacak bizi? Parklardan bir önceki sinyalsiz adamız var ya. Hemen oraya geldik bakın. Sol taraftan geliyor bir numaralı, yani eski parkur buradan takip ediyor. Direkt buradan karşıya parklara gidiyordu. Biz de C çizip yine buraya bağlandık. Bir dakikalık bir fark. Sağ sinyalimizi verdik. Sağa doğru parklara gidiyoruz. Bu kadar arkadaşlar.